Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ortaya koyduğu 2053 net sıfır emisyon hedefi doğrultusundaki azimli yürüyüşümüz, saygıdeğer Emine Erdoğan hanımefendinin liderlik ettiği sıfır atık seferberliğindeki kararlı duruşumuz, yüzlerce ikili görüşme, günler süren diplomatik müzakerelerimiz ve çalışma arkadaşlarımın da yüksek gayretleri sayesinde Türkiye Taraflar Konferansı'na başkanlık edecek ve COP31'de ev sahipliği yapacaktır. Avustralya ise müzakere başkanlığı görevini yürütecektir. İki ülke birlikte çalışarak güçlü bir ortaklık ortaya koyacaktır. İklim değişikliğinin en kırılgan hissedildiği bölgelerin başında gelen Pasifik ülkelerinin önceliklerini daha görünür kılmak amacıyla Pre-COP toplantısının Pasifik bölgesinde düzenlenmesi konusunda da ortak bir anlayışa ulaşmış bulunuyoruz. 2053 net sıfır emisyon hedefine giden yolda attığımız kalıcı adımlar, fikre ve somut adımlara duyduğumuz inanç dünyanın bütün ülkelerini etkilemiş, Türkiye'yi bugünlere taşımıştır. İklim değişikliğinin olumsuz etkileri yüzünden mağdur olmuş, evinden edilmiş tüm mazlumların sözünü Türkiye yükseltecektir. Avustralyalı dostlarımızla attığımız bu büyük adımın tüm insanlık için örnek olmasını diliyorum.